Herkese kocaman selamlar ve sevgiler. YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sesim için özür dilerim. Biraz grip olmuşum, kusura bakmayın. Bugün sizlere şerbetli, fındıklı ve baklavanın tadını aratmayacak harika bir tatlı tarifi vereceğim. Denediğinizde bana hak vereceksiniz. O kadar lezzetli ki. Şimdi yapımına geçelim. Tatlımızın ilk önce şerbetini yapmakla başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 3,5 su bardağı su, 3 su bardağı şeker ve 1 dilim limonu koyalım ve şeker eriyene kadar sürekli karıştıralım. Kaynamaya başlayınca ocağın altını kısalım ve 5-6 dakika kadar kaynatıp şerbetimizi soğumaya alalım. Oda sıcaklığında yumuşamış yaklaşık 100 gram kadar, yani 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını karıştırma kabımıza koyalım. Üzerine 2 yemek kaşığı dolusu yoğurdu, 1 tane tam yumurtayı, 2 yemek kaşığı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bu malzemeleri homojen olacak şekilde iyice çırpalım. Yarım su bardağı kadar irmiği de ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Sıra geldi unumuzu ilave etmeye. Her zaman söylediğim gibi azar azar ilave edelim. Ve bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyelim ve spatula ile karıştıralım. İşleme ellerimizi hiç değirmeden uzun süre spatula ile devam edelim. Ben toplamda bu tarifte 3 su bardağı un kullandım. Çok fazla dolu olmasın. Ve şimdi spatulayı temizleyelim ve elimizde hamuru şöyle bir toparlayalım. Hamurun kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın gayet güzel şekil alabilen, yumuşak, ele yapışmayan çok güzel bir hamur elde ettik. Hiç bekletmeden şekil vermeye başlayabiliriz. 2 tane yağlı kağıt arasına hamurumuzu güzelce yerleştirelim. Ve elimizde şöyle bir bastıralım.
Ve düzelttikten sonra üzerine diğer yağlı kağıdı kapatalım ve merdane ile dikkatlice büyütmeye başlayalım. Bu aşamada dikdörtgen şekil vermeye çalışalım ki işimiz daha kolay olsun. Ancak benim biraz yuvarlak oldu. Fakat o fark etmez. Sonunda kenarlarını tekrardan kesip dikdörtgen şeklini elde edeceğim. Hamuru inceltebildiğimiz kadar inceltmemiz gerekiyor. Çünkü şeritler halinde kesip rulo olarak saracağımız için çok kalın bir tatlı elde ederiz. Bu nedenle olabildiği kadar inceltelim hamurumuzu. Evet, şimdi dediğim gibi kenarlardan daha düzgün olsun diye hamura dikdörtgen şekli veriyorum. Kenarlardan artan hamuru tekrardan birleştirip iki yağlı kağıt arasında işlemi tekrarlayacağız. Şimdi üzerine çok ince bir şekilde çektiğimiz fındıkları yayıyoruz. Bu aşama da önemli. İri fındık olmamalı. Eğer iri olursa hamurunuz sararken yırtılabilir. Bu nedenle çok ince bir şekilde rondodan geçirin fındığınızı. Ama isterseniz ceviz, fıstık da kullanabilirsiniz. Şimdi yaydığımız bu fındıklı harcı sararken sıkıntı yaşamamak için güzelce elimize bastıralım. İlk olarak hamuru tam ortadan ikiye dilimledim. Sonrasında diğer yarısını tekrar ikiye kestim. Ve tekrar her bir şeridi yine ikiye keserek şeritlerimi tamamlamaya çalıştım. Ve sonra hamuru tam ortadan ikiye kestim. Gördüğünüz gibi. Ve şimdi sarmaya başlayabiliriz. Tatlılarımızı sararken dikkat etmemiz gereken en önemli husus sardığımız zaman o bağlantı kısmını iyice yapıştırmamız. Eğer böyle yapmazsak tatlılar fırında pişerken o bağlantı kısımları açılabilir. Bu da istemediğimiz bir görüntüye sebep olabilir. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olup videoma bir beğeni ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Size birkaç tane daha örnek göstermek istiyorum. Yapımı oldukça zevkli bir tatlı.
Tatlıya şekil verdikten sonra şeritleri biraz kalın kestiğimi fark ettim. Bu nedenle her bir tatlıyı tam ortadan ikiye keserek işleme devam ettim. Hamurumuzun içerisinde kabartma tozu olduğu için tatlılar bir miktar pişerken de kabaracak. Bu nedenle tatlıları tam ortadan ikiye keserek daha şık bir görüntü elde etmeye çalıştım. Bütün tatlılara şekil verdikten sonra biraz sıvı yağla yağladığımız tepsimize tatlılarımızı dizmeye başlayabiliriz. Bu arada öncesinde fırını ısıtmayı unutmayalım lütfen. Evet, belli aralıklarla tatlımızı dizelim ve önceden ısıtılmış fırında 170 derecede yaklaşık 30-35 dakikada tatlılarımızı güzelce pişirelim. Arta kalan hamurların bir kısmıyla da çay bardağın ağzıyla hamurlara yuvarlak şekiller verip üzerine de aynı fındık kırığından yerleştirdim. Ve yarım ay şekli verdiğim bu hamurları da yine yağladım. İkinci tepsiye de dikkatlice dizdim. Ağız kısmını iyice kapatalım ki pişerken açılmasın. Bu aşamada siz hamurunuza istediğiniz şekli vererek tepsinize yerleştirebilirsiniz. Eğer bu leziz ve mükemmel tarifi denerseniz yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın, olumlu ya da olumsuz. Bütün yorumları elimden geldiği kadar okuyup cevaplamaya çalışıyorum. Sonunda çok az bir hamurum artmıştı. Onu da böyle silindir şekli verdim ve birkaç parçaya bölerek tepsime yerleştirdim. Evet, ikinci tepsimiz de fırına gitmeye hazır. Şimdi ilk tepsimiz fırından çıktı. Tatlımız sıcakken, şerbetimiz de oda sıcaklığına gelmişken şimdi şerbeti dökebiliriz. Geri kalan şerbeti ise ikinci tepsimize ayırdım. Gördüğünüz gibi onu da şu an döküyorum. Tatlımız şerbetini yeteri kadar çektikten sonra servis tabağına tatlımızı alabiliriz. Ortalama 1 ya da 2 saat sonra şerbetini güzelce çekecektir tatlımız. Pratik bir tarif arayanlar için çok iyi bir alternatif olduğu kadar yapımı da oldukça kolay bir tatlı bu. Tatlımızın şerbetini nasıl güzel çektiğini sizler de yakından görüyorsunuz.
Ve kalan şerbetten servis aşamasında çok az üzerinden gezdiriyoruz ve tatlımız yenmeye hazır. Bir ölçü malzemeden toplamda 2 dolusu tatlı elde ettik. Şimdi size bu güzel fındıklı rulo tatlımızın iç yapısını da göstermek istiyorum. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de burada videomu sonlandırayım. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu güzel tarif için Lezzeti Aşk YouTube kanalına çok teşekkür ederim.